Arkadaşlar bakın, Fatih Selim veteriner olmuş. Çok güzel bir veteriner seti var. Neler varmış Fatih Selim, bir bakalım mı?
Kedi. Kedi.
Kedi kedi bulsak muayene ederiz ama yok şu an kedi. Neler varmış? Stetoskopu varmış, gözlüğü varmış, iğnesi varmış. Dinlemesi için, kulaklarına bakması için malzemeleri varmış. Şırınga var değil mi Fatih Selim? Fatih Selim, hadi bakalım Elay bir öksürüyor mu, bir kontrol eder misin?
Arkama baş.
Arkasına bakacakmışsın Fatih Selim. Bak bakalım.
Ben de onu anlıyorum.
Ama Fatih Selim muayene etmeden direkt iğne yapmayı tercih etti Ela'ya. Direkt iğne yapacak. Fatih Selim önce bir... Aa, Ela da çok meraklıymış. <laughs> Fatih Selim Ela'ya iğne vuruyor.
Ben ne yapacağım?
İyi geldi mi annem? İyileştin mi?
Hı.
Fatih Selim kulaklarına da bak bakalım Ela'nın bir şey var mı?
Ben ne yapacağım?
Otur bakalım Ela. Baksana bakalım kulağında bir şey var mı?
Ne anne?
Efendim annem.
Bu ne?
Annem o veteriner seti, bir kedi bulamadık, bir köpek bulamadık onu muayene etmeye.
Bana
Şimdilik oyun oynuyoruz, seninle oynayalım. Ne varmış orada? Biz kedi aramaya gidiyoruz galiba. Kedi mi bulacağız? Nerede var kedi? Hani nerede kedi? Ne varmış Ela orada? Ne varmış orada?
Kaplumbağa gitmiş.
Aa, burada kaplumbağa görmüş Ela ama gitmiş, onu muayene edecektik biz. Bebeğimiz var. Bebeğimizi muayene edeceğiz değil mi?
Ba, ba, ba,
Evet, orada kediyi muayene etmişler ama kedi bulamadık Fatih Selim. Bebeğimizi muayene edelim olur mu? Hadi açalım oyuncağımızı. Çok güzel bir veteriner seti var Fatih Selim'in ama.
ba.
Gözlükleri var. Çok güzel.
Aba.
Nerede? Yok, bulamadık. Kedi yok, köpek yok.
Mama, mama.
Mama, mama da vereceğiz. Hadi bakalım.
Bu.
Gel. Gel. Hmm. Bebeğimize şimdi muayene edeceğiz bebeğimize.
Bak.
Yatsın mı? Hadi yatsın o zaman.
Anne.
Yatsın. Ne oldu annem? Bebeğimiz, bebeğimiz hasta olmuş, onu muayene edeceğiz ama biz. Hadi Barbie'mizi de getir. Barbie'yi de muayene edelim. Hadi Barbie'yi de al gel. Tamam. Hadi açalım mı? Bakın neler varmış. Arkadaşlar da merak ediyor bu kutunun içinde. Bu kutuda çok güzel bir veteriner set var.
Ama kız.
Muayene edeceğiz ama bebeğimizi.
Ama.
Stetoskopumuzu çıkaralım. İğneyi çıkaralım. İğne yapalım o zaman sadece. Fatih Selim açmak istemedi. Hadi dökelim buraya.
İğne.
İğneyi bulalım. Evet bakalım kutuda neler varmış. Merak ettik. Çok iğne ta diplere mi düşmüş? Bir türlü bulamıyoruz.
İğne.
İğne bulduk iğneyi.
Bir.
Tamam, onu çıkarmak istemiyor Fatih Selim. Tamam. Hadi bakalım şimdi bebeğimizi muayene edelim. O Ela'nın da motosiklete binen bir Barbie'si var. Onu getiriyor. Barbie hasta olmuş. Onu muayene edecekmişiz. Aa, şırıngayla yemek mi yediriyorsun yoksa bebeğe?
Zaten hastane oluna.
Aa, nereye geldin? Hastane yoluna mı? Burası hastane. Doktor Fatih Selim var burada. Bebeğimizi muayene edecek değil mi Ela? Ah, bebeğin neyisi varmış acaba? Sordun mu?
Ela.
Aa, yasak var. Öksürüyorum.
Öksürüyor. Evet, başka neyi var bebeğimizin? Fatih Selim tedaviye başlamış.
Sümüğü var. Sümüğü var.
Ay, sümüğü mü varmış? <laughs> Tamam. Fatih Selim nasıl bir tedavi uygulayalım?
Doktor.
Ne yapalım?
Arkadaşları da arkadaşları da arkadaş, arkadaşları hastamış.
Bak bebekler iki tane oldu Fatih Selim. Bak burada da çok güzel bir sarı saçlı Barbie bebek var.
Arkadaşları bıraktırdı.
Arkadaşları mı bulaştırdı? Hangi arkadaşlar? İsmi neymiş?
Demiş.
Demir mi bulaştırmış?
O.
Demir bulaştırmaz. Hadi bakalım muayene ediyoruz.
Barbie bıraktırmış başta.
Hani Fatih Selim senin sırtını dinlemek için stetoskopun yok mu kutunun içinde?
Bak işte bu bu.
Bak var. Bak kutuda gösteriyor, var burada. Stetoskopu çıkaralım.
Kedi, kedi.
Kedi, kedi yok. Kedi bulamadık. Bebeği muayene edeceğiz. Bir türlü kedi bulamadık.
Ama go, go.
Aradık temin Ela'la da aradık, bulamadık. Gel diyoruz ama yok, gelmiyor. Sen gördün mü bir kedi?
Aha.
Şırıngayı almış, arkasından da Fatih Selim koşuyor, yakalamaya çalışıyor. Fatih Selim birazcık oynamasına müsaade et. Şırıngayı attı. Attı şırıngayı. Fatih Selim aldı şırıngasını, tekrar kutusuna koyacak şimdi. Ela mı alacak yoksa Fatih Selim kutusunu? Ay, gene yakaladı Fatih Selim. Bir türlü vermek istemiyor Ela. Ela paylaşmıyor mu Fatih Selim seninle?
Ben onu oyuncaklarımla paylaşmışım.
Paylaşmayacağım mı? Ne oldu Fatih Selim? İçine kumlar dökülmüş. Dur bakalım. Çıkaralım, temizleyelim gel. Gel burada temizleyelim hadi. Hem kutunun içindekileri arkadaşların çok merak etti. Bir türlü göstermedin. Bakalım neler varmış içinde. Hem çıkaralım onu hem temizleyelim. Hadi bakalım. Ay kumlar dökülmüş içine. Şöyle bir malzemeleri koymak için bir aparatı varmış. Evet, bu da buraya takılıyor galiba. Evet, onu da buraya taktık. Eyvah, stetoskoplarını hepsini kumlar dolmuş. Ela'dan kaçacağım derken. Dökelim en iyisi bunun Fatih Selim. Dök anne, dök, dök kuzum. Dök bakalım. Ah ne kadar çok kum dökülmüş ya. Ne kadar çok kum girmiş içine. Temizleyelim değil mi Fatih Selim bunları? Çantasının içine dolduralım malzemelerimizi. Böyle bir çok güzel sarı, ağzına bakmak için bir aparatı var. Ama yine kum doldu Fatih Selim bunlara. Dur dökelim de öyle koyalım. Yine kum doldu bunlara. Şöyle yapalım. Onu da koyalım. Şöyle. Evet. Oradakileri de getir. Onları da dolduralım.
Okul.
Ah ona da kum olmuş. O da kum olmuş. Stetoskopumuzu da alalım. Onu da koyalım. Bunların hepsini eve gidince temizlemek lazım. Şöyle yapalım Fatih Selim. Onları da koyalım içine.
Çok.
Bunu böyle takalım. Koy içine onu. Evet. Olmuyor mu? Yardım etmeyi ister misin? Onu da koyalım. Evet, bunu da koyalım. Şırıngayı da koyduk değil mi?
Hayır.
Ela aldı mı yoksa gene şırıngayı?
İğne.
İğne. İğneyi aldı mı Ela? Almamış, almamış. Hadi koyalım. İstersen bunu arabaya koyalım. Rahat rahat oyna, olur mu? Elinde kutuyla gezme. Ne dersin? Dur bir Ela'ya göz atalım, o nerede? Ela görünmüyor.
Adem sana oyuncaklarımı.
Fatih Selim şırıngasını aldı Ela'dan. Tekrar kutusuna koydu. Fatih Selim ve Ela el ele tutuştular. Şimdi parka gezinmeye çıktılar. Ama orada ben bir keçi gördüm. Bakalım mı? Keçi yavrularına bakalım mı Fatih Selim?
Ben gördüm onu ben.
Sen gördün. Hadi gidelim bakalım, keçi yavrularına bakalım. Gel Fatih Selim sen de.
Ben gördüm.
Bak Ela görmüş. Hadi birlikte bakalım. Küçük küçük keçi yavruları var orada. Hadi birlikte bakalım, izleyelim onları. Burada keçiler varmış. Karınlarını doyuruyorlar. Ela gördün mü? Bak burada da yavruları var yerde. Küçücük bak. Aa, aa, aa. Annesi ona bir şey yapacağız diye üzerimize gelmeye başladı. Yapmaz bir şey, yapmaz, yapmaz. Sadece yavrularını korumak istedi. Küçük küçük yavruları var burada. Çok güzeller, çok tatlılar. Yerim ben sizi. Gördün mü annem?
Da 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 da.
Fatih Selim gördün mü sen de? Ne yapıyorsun sen? Aa, bak anneleri yavrularını koruyor, gördünüz mü? Hadi hoşça kalın diyelim onlara. Parkta biz oynamaya gidiyoruz birazcık daha.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Fatih Selim kendi veteriner kutusunu aldı. Ela da Barbie'sini aldı, bebeğini aldı. Birbirlerine vermek istemediler. Nereye gidiyorsunuz şimdi? Ne yapacaksınız?
Oyun oynama.
Nerede oynayalım? Salıncak sallanalım mı?
İyiyim.
Sallanmak ister misiniz? Ay, bebekler düştü.
Onları bırakayım onu.
Birazcık da kaydırağa gidiyoruz galiba.
Anne bana verelim mi?
Fatih Selim sen kutuyu neden bırakmıyorsun? Ela alacak diye mi?
Hı hı.
Ela bebeğini almış. Düşe kalka kaydıraktan kaymaya çalışıyor. Önce sen mi kayacaksın, bebeğin mi? Bebeğin. Maviden mi kaydıracaksın? Kaydır bakalım, bekliyorum. Bebek geliyor, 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 kaydı. Sıra Ela'da. Hadi sen de kay bakalım. Sen de kay.
Hayır, ben bundan sarmayacağım.
Nereden kayacaksın?
Bundan.
Tamam, oradan kayalım hadi. Bakalım Ela düşecek mi?
Abi sen ya.
Yoksa ayaklarının üzerine mi gelecek? Ah, ayaklarının üzerine geldi. Aferin. Fatih Selim sen de kay.
Ay düşmemiş.
Al bebeği Ela.
Ses Hadi ses alacak.
Heh, kaç, evet.
Sesini bekleyelim.
Fatih Selim de geldi. Önce kutusu geldi, sonra <laughs> Fatih Selim geldi. Kutusuyla birlikte kayıyor Fatih Selim. Şimdi ne yapalım? Nereye gidelim?
Var.
Fatih Selim <laughs> kutusuyla çıktı. Fatih Selim kutusundan şırıngasını düşürmüş. Ela onun şırıngasını almış. Saklıyor. Ela, Fatih Selim geliyor galiba. Kaç. Ela kaçıyor. Fatih Selim'in şırıngasını almış. Fatih Selim anlayamadı. Kutusuna bakmaya çalışıyor ama galiba gerçekten Ela almış. Yanımıza geldi bak küçük keçi. Onu sevelim. Sev annem, çok tatlı baksana. Ela korktu. Fatih Selim sevecek şimdi.
Doktora mı götürelim onu?
Hı hı.
Hadi sevin bakalım bunu.
Sev bakalım annem, çok güzel. Bak Ela, bak bak bak. Güzel, küçücük bak. Küçücük yanakları, küçücük kulakları var. Sev annem. Bir şey yapmaz annem. Sev, sev, sev.
Oh, ağzını seveceğim.
Sev.
Neresini?
Ağzını sev anne. Oh.
Ağzını sevelim, tamam. Ama bak annesi çağırıyor ya.
Ye, ye.
Fazla rahatsız etmeyelim.
<laughs>
Küçük bir oğlak yakaladık. Ela gel sevelim. Bak senin oynamak istiyor, gel. Gene annesine gitti. Arkadaşlar bugün biz çok eğlendik. Hadi görüşürüz diyelim. Hadi bay bay diyelim, el sallayalım. Hoşça kal diyelim arkadaşlarına. Kanalımıza üye olmayı unutmasınlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.